Esselamu Aleyküm arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda, yani namı diğer Medrese-i YouTube'de okuyacağımız vesika bu, bir divani vesika okuyacağız. Her zaman yaptığımız gibi Besmele ile başlıyoruz. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Devletlü, saadetlü Sultanım Hazretleri sağ olsun. Artık bu giriş elkaplarının nasıl başlayacağını bizi arkadaşlar, dersleri bizi takip edenler artık öğrendiler diye düşünüyorum. Hemen devam ediyoruz. Ve her sene, yani her sene Eid-i Şerif, yani e, mübarek e, bayram eyyamında, günlerinde huzuru Hümayun-u Şehriyari'de, yani padişahların, padişahın huzurunda Cirid-i Hümayun, cirit yani at üzerinde e, ne atıyorlar? Mızrak gibi bir şey atıyorlar arkadaşlar. Sopa atıyorlar. Neyse onun adı cirit yani. Cirid-i Hümayun için on iki res, yani baş kurbanlık, kurbanlık ganem, kurbanlık koyun virülü gelmek, evet virülü gelmek mutadı kadim olduğu, evet mutadı kadim olduğu, mutadı kadim olduğu malumu devletleri, malumu devletleri buyrulduk da mercudur ki, mercudur ki bu sene-i mübarekede, evet bu sene-i mübarekede dahi mahalli derkenar, mahalli derkenar yani yeri derkenar ve kadimi üzere, kadimi üzere virilmek babında emri alileri, emri alileri buyrulup, e, buyrulur, özür diliyorum, buyrulur ise ol bapta emru ferman devletlü, saadetlü sultanım hazretlerinindir. Yani arkadaşlar her e, bayram gününde e, cirit yarışı yapılırmış, adetmiş ve orada da on iki kurban kesme adeti varmış, artık adağı diyelim. Bununla ilgili bir vesikaydı. İmzada da bende, şurası bende el haç, bende el haç Şuradan e, Ser Bostaniyanı Hassa, Ser Bostaniyanı Hassa, yani Bostancı başının e, yazmış olduğu bir e, telhis, bir arzuhal arkadaşlar. Burada da en aşağıda hala yazıyor. Şu işaret hala ya da halen diye de okunabilir. Biliyor arkadaşlar. Evet, YouTube'da Zafer Şık kanalımızda arkadaşlar bir dersin daha sonuna geldik. İnşallah istifadeli olmuştur. Ama isterseniz hızlı bir şekilde tekrar okuyalım ve dersimizi biiznillah bitirelim. Devletli Saadetli Sultanım Hazretleri sağ olsun. Ve her sene İd-i Şerif eyyamında huzuru Hümayun-ı Şehriyari'de Cirid-i Hümayun için on iki reis kurbanlık ganem virülü gelmek mutadı kadim olduğu malumu devleti buyrulduk da mercudur ki bu sene-i mübarekede dahi mahalli derkenar ve kadimi üzere virilmek babında emru fer, emri, emri alileri buyrulur ise ol babta emru ferman devletli saadetli sultanım hazretlerinindir. Ben de el-hac serbostaniyanı hassa hala.